İlk görüşte aşk diye bir şey var mıdır? Bu elbiseyle resmen aramda bir şeyler var. Selam, şimdi sizinle bahar alışverişime bakalım. Kışlık gibi görünüyor olabilir ama onları indirimden aldım. İlk önce bu üstümdeki elbiseyle başlayacağım. Buna aşık oldum. Gelir gelmez denedim. Mükemmel, kollarına falan bakın. Tam yazın böyle bunu giy çık ve mükemmel hayatına merhaba de gibi bir elbise. <laughs> Şimdi Oxxo'dan aldıklarıma bakalım. Bunu bir kombin olarak değerlendirmeyin. Aldığım her şeyi üstüme giyiyorum. İlk önce bu pantolonu aldım. O kadar güzel ki sadece birazcık iç gösteriyor. O yüzden altına ince kilotlu çorap giymeniz gerekiyor. Çok güzel yazlık bir pantolon. Mükemmel gerçekten. Boyunu kısalttırmam gerekiyor ama rengi, dokusu mükemmel. Üstümdeki bu yelek. Şunları kapatıp göstereyim size. İlk görüşte aşk diye bir şey var mıdır? Vardır tabii ki. Neden olmasın? Bunun altında kahverengi etek hayal edin. Ne kadar gerçekçi hayaller kuruyorsunuz ya. Çok komik. Baksanıza. Mükemmel değil mi? Bu tam böyle alayım, dolaba koyayım ve çocuğumun çocuğumun çocuğu giysin yeleği. <laughs> Bu elbiseyle resmen aramda bir şeyler var. Ondan hoşlanıyor muyum yoksa aşık mıyım? Hislerimi tarif edemiyorum. O kadar güzel oldu ki üstüme. Çok güzel olduğu için büyük ihtimalle dışarıda giyemeyeceğim. Ya bir ya iki kere. Hani çok da güzel olmaması gerekiyor ya biraz bazı şeylerin. Kumaşı zaten tensel kumaş. Kızım, başka bir şey diyemem sana. Sonra indirimden iki tane kürk aldım. Hemen onları giyeyim. Cartier Baştürk'ten aldım ikisini de. Birincisi böyle siyah. Şöyle bir duruşu var. Bana bir beden büyük çünkü benim bedenim kalmamıştı. Ama kürkler her zaman bir beden büyük daha güzel durur diye hani kendimi kandırıyor da olabilirim. Bir beden büyük de olsa aldım. Çünkü sezonun başından beri favorilerimdeydi. Birincisi bu siyah olan. İkincisi de bu renk. Rengine bayıldım. Bu da aynı beden. Bunları inşallah gelecek yıl giyeceğim. Allah'ım inşallah. Amin. Bunlardan sonra kotona geçiyoruz. Üstümdeki bu mavi çizgili gömleği aldım. Normalde ben biraz daha ince çizgili mavi istiyordum ama bunu buldum ve kumaşı çok güzeldi. O yüzden alayım dedim. Böyle mavi bir gömleğim yok ve yazın çok iyi kurtarıcı bir parça oluyor. Altımdaki bu kot beyaz pantolonu aldım. Çok güzel bir kalıbı var. Bu kalıba bayılıyorum. Ne diye geçiyor bilmiyorum. Sadece gördüğüm zaman alıyorum. Bir tık iç gösteriyor. Yine ben bunu muz çoraplarla falan giyeceğim. Son olarak bu mükemmel etek. Bunu Antalya'da giymek için aldım. Tek motivasyonum bunu Antalya'da giymek. Oraya yakışır çünkü. Bayıldım sana. Astar da istemiyor, iç de göstermiyor. Çok iyi. Bu videoda ismi geçen hiçbir markayla reklam anlaşmam yoktur.